E, sağ olsunlar yani kulisteki bizim rahatlığımız, e, sizlerin rahatlığı için e, hatta şu anda ayaktalar yani görüyorsunuz değil mi? Aslında oturabilirlerdi ama nasıl bir hiyerarşi varsa artık eyvallah. Arkadaşlarım biz şimdi e, bu toplantılarda soru cevap şeklinde birbirimizi bilgilendirmek en çok da benim tabii faydalandığım bir aktiviteye dönüşüyor. Bunu sağ olsun Adidas e, organize etti. Yani Adidas'ın organize etmesinden sebep e, birazdan Cem abi bize eşofmanlar atacak falan gibi. Yani bunu birbirimize yakıştırmadığım <laughs> için söylüyorum. Çünkü yani olmuyor değil. Olmuyor değil ama elimden geleni de yaparım. Anadolu Üniversitesi'nde dün toplantıda bir, bir, birkaç kişi Adidas'a e, stajyer yazdırmak istedi kendini falan. Yani benden benden istekleriniz bu yönde olursa birazcık tabii üzülürüm. Çünkü yapamam yani bir şey bunun için. Onun için e, üzülürüm. Ama sizin tabii elbette yani şuna nazaran daha iyi, buna nazaran daha kötü öyle bir kıyaslama yapmıyorum ama kuliste bir şey duydum. Fuayede bir tane e, robot bir köpek varmış galiba. Nerede geziniyor o? Kimin kimin eseri o? Nasıl efendim?
D T S S iki bin yirmi dört konferansı var.
Evet.
Konferans çerçevesinde bizim sponsorumuzun getirdiği bir robot.
Ha, evet, ben de okuldakiler yaptığı kantinde zannettim. Ben çok umudumu çok yüksek tutmuşum ya. Robot deyince biz hemen bizim çocuklar yaptı falan zannettim. Her şey bir marka bir robot yani. Hmm. Efendim? Yok be abi. Eğer sizin yaptığınız bir şey olsaydı yani adam yani adopt ederdim o derece ama zaten başkasının yaptığı. Bizim Konya'daki pide getiren robotlar gibi. Ne? Tamam efendim. Evet, tamam. Çok iyi anlaşıyoruz. İyi akşamlar. Meğerse bizim tek takıştığımız konu buymuş. ODTÜ'nün robot topluluğu var. Bilmiyormuş gibi yapamazsın falan. <laughs> Mutlaka vardır. Şimdi e, üniversite ortamı deyince demin kuliste arkadaşlarıma anlatıyordum. Sahneye çıkınca sen de kendini üniversite yaşındaki gibi hissediyorsun ama tabii bu bir illüzyonmuş yani. Ben e, sizlerle böyle yüz yüze bakınca aa evet lan biz de bir zamanlar üniversiteye <laughs> gitmiştik e, ve o günler e, a, o kadar da uzakta değil, o kadar da geride kalmadı diye hissediyorsun. Sonra sohbet devam ettikçe hatırlıyor musunuz doksan birde falan diye bir şey diyorum. O ne doksan biri hatırlayan var, doksan biri telefon açıp annesine babasına soran var. Yani e, birazcık aramızda bir jenerasyon durumu olmuş yani. Ben şu anda hocalarla <laughs> aynı yaştayım aşağı yukarı. Ama e, elbette ki mesleki bazı bazı sırları, merak ettiğiniz şeyleri, e, burada yani bizi, bizim hayatta, profesyonel hayatımızda yaptığımız işlerle ilgili olanlar olabilir, olmayanlar olabilir. Merak ettiğiniz şeyleri, e, soruları cevaplamak için buradayım dostlarım.
Ve elbette ki beraber şu robot işini <laughs> tatlıya bağlamaktan yanayım yani. Nasıl gidiyor? Nedir durumunuz yani? Nasılsınız? Valla ben yakın zamanda Avrupa turnesindeydim. Ee, sahneye çıktığım anda ulan hani bir, bir re- repertuarım var ama mesela dedim ki ya dedim e, çok güzel bir memleketten geliyorum. İstanbul'dan geliyorum. E, Türkiye'den geliyorum. Şartlar çok iyi dedim. E, şeydeyim o sırada, Stockholm'deyim. E, şartlar çok iyi. Herkes birbirine sevgi dolu. Öyle bir memleket falan diye. Bir onları böyle bir kışkırttım. Nasıl güldüler biliyor musun? Yani çünkü gerçeği de biliyorlar. Çünkü böyle daha pasaportta Avrupa turnelerinde öyle oluyor. İki tane şey var Avrupa turnesinde ilgili. Bir tanesi mesela havaalanından çıkarken birisi yakalayıp diyor ki hala zihninde Avrupa'da yaşayan Türklerin tırnak içinde gurbetçi olduğunu zannedenler var. O, o, o formda zannediyor herkes. Halbuki artık neredeyse beşinci kuşak, altıncı kuşak geliyor neredeyse. Diyor ki mesela havaalanında beni görüp işte Almanya'da Münih'te gösterim var, halbuki İstanbul gibi bir yer olmuş orası artık yani. Diyor ki orada seni, orada seni anlıyorlar mı diyor. Ulan sen Türkçe konuşamıyorsun. Orada en azından iki dil bilenler var yani. Nasıl orada seni anlıyorlar mı? Gerçekten de orada böyle insanlara e, <laughs> şeyden geçerken pasaporttan ne için geldiniz dedi. Dedim işte Avrupa'daki bizim Türkçe konuşan arkadaşlarımızla e, bir stand-up gösterim var. İnsanları güldüreceğim dedim. Adam dedi ki emin misin? Sen dedi Euro'nun kaç para olduğunu biliyor musun dedi. Yani onlar seni güldürse daha iyi değil mi dedi bana. Ankara'ya uzun zamandır gelmiyorum. Bir askerlikte burada vakit geçirdim. Yani anıları çok taze. Bir de tabii bu üniversitenizde söyleşiye gelmişim ama herhalde on beş seneye yakın, on beş sene olmuştur yani. iki bin onda falan. iki bin ondan beri burada olan var mı? ODTÜ abi olabilir yani. <laughs> Yani iki bin ondan beri öğrenci olan olabilir, öyle değil mi? Ben doksanlı yılların başında e, Boğaziçi'nde öğrenciyken seksenlerden abiler vardı yani. Bizde çünkü okul kantinde yani yaşanıyor. Hani aşk kantinde yaşanıyor güzelim gibi bir şey. Burada da yani böyle uzun süre takılmak zevkli olabilir. Nedir sizin sıkıntınız, hemen çözeyim. Tahmin edebiliyorum neler olduğunu. Yani Ankara'dasınız. Efendim?
Ben kendimi robotlaşmış hissediyorum.
Ben kendimi robotlaşmış hissediyorum.
Robot telefonu var.
Ee, e, Amatem'in telefonu var mı? Bir konuşacağız birazdan. Ama siz Ankara'dasınız çocuklar. Yani radyasyona en yakın... Yani... <laughs> Yani bizim, bizim mesleğimizle ilgili bu